Şu an şokum.
Cihan.
Buyur bebeğim.
Kanka şu klan isteğini kabul etmeyi unuttun da.
Ha, özür dilerim kanka. Klan, ekip, klan.
Ya ne özrü?
Nereden yapıyoruz onu?
Bilmiyorum ki.
İstek listesi. İstek yok.
Silmişsiniz ki.
Neyi?
İstek attıysa bile silmişsiniz şu anda yok.
Ha, bir daha gönder bakayım bir.
Tamam dur. Gönderdim.
Gelmiyor kanka bize.
Sen gönder. Sen gönder abi.
Nasıl gelmiyor?
Nasıl gönderiyoruz?
Gir oyuncu profiline. Profiline gir.
Klan istek kabul etmiyor diyor kanka. Ayar değiştirmişsin demek ki.
Al. Oldu mu?
Klan istek kabul etmiyor diyor hala. Ya hala aynı diyor.
Lan gönderdik sana davet.
Neyse hallederiz. Bakarız sonra.
Sana davet gönderdim ben.
Abi tekrar bak. Aynı anda sana gönderdiyse şey olmuştur.
Dur bakayım o zaman dur.
Kendi sen klandan bak.
Hı?
Sen kendi klanından bak. Aynı anda sana istek gönderdiyse onunki önce düşmüş olabilir.
Gelmiyor ki, ben istek kabul etmiyormuşum.
Bendeki isteklerin hepsini sildim.
Ha, arkadaşın klan şartlarını sağlayamıyor diyor. Kanka sen maalesef kanka ya.
Sen
Klan şartlarını sağlayamıyorsun.
Nasıl ya?
asa falan çektiysen giremez şu anda.
Ha?
Klan şartlarını As Ligi'ne falan çektiysen giremez.
Öyle mi oluyor?
Evet.
Şartlar seviye 100 ve üzeri Fatih ve üzeri yapmış.
E kanka ya bizim kalitemiz oralarda.
Hadi Fatih tamam da seviye 100 ne alaka?
Kanka. Dur. <laughs> Millet girmesin diye yapmışımdır onu, dur. Düzeltiyorum. Klan. Nereden değiştiriliyor?
Gir abi bir şeye.
Klanı yönet.
Yok.
Senin ses bir daha net oldu, daha güzel oldu.
Aynen.
Dur. Senin seviyen kaç?
69.
Tamam. Ligin ne?
Plat 1.
Tamam. Şimdi sana bir daha davet atacağım ve girebileceksin. Seni gidi ezik seni.
<laughs>
Tamam, davet ettim, girdin mi?
Bakıyorum. Evet, o davet geldi arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Bakayım. Kabul et. Nereden görecekler?
Kabul et diyoruz.
<laughs> Manyak. Hadi.
Katıldım. Üye değil kanka. Oradan bir rütbe mütbe bir şey var. Şunu bir iptal edeyim. Aa ne oldu bir daha?
Ben de... Ne oldu, ben atmadım.
Yo ne demin girdi.
Mal yanlışlıkla çıktım acaba?
<laughs> Allah'ım yarabbim.
Amigo da atabilir, Gazi de atabilir klandan geriye.
Vallahi.
Yöneticiler.
Ben öyle bir şey yapmadım. Ama şöyle bir şey de olabilir kanka.
Yok yok klandayım, yok klandayım.
Rütben düşük ya.
Okey.
Yok klandayım. Tamam hadi devam edelim.
Dur lan şu iptal edeyim şunu, herkes davet atacak şimdi.
Ha.
Onaylamak için
Bir de şey ver. Elit melit yazsın kanka. Renkli menkli bir şey yazsın.
Fatih olsun.
Seviye şartını 100 yap yeter ya.
Seni mi ne yapayım?
Elit yapar mısın?
Yaparım.
Elit yapabilirsin.
Al. Oğlum kalsa elit.
Hı.
Hadi hayır.